Şuna dikkat çekmek istiyorum bir de iş arama eğitimleri, iş kulübü eğitimleri evet. veriliyor bir de İşkur'da. Bunlar neler, vatandaşlara ne gibi katkıları olabilir?
Şöyle, şimdi e, aslına bakarsanız ben kendi kariyer hikayemde de hep söylüyorum. Kariyer planlanabilir bir şeymiş. Ben de bilmiyordum bunu. Sonradan öğrendim. Bu planlamayı yaparken tabii doğru zamanda planlamayı yaparsanız, kariyer hedeflerinizi, kariyer adımlarınızı doğru atabilirseniz siz aslında işin peşinde koşmuyorsunuz. Tam tersine bir kariyer hikayesini yazıyorsunuz. Bu öğretilebilir bir şey. Kariyer hedefine ulaşabilmek için önce bir hedefi koymak lazım. İş kulübü ve diğer iş arayan danışmanlığı uygulamalarımız aslına bakarsanız bizim insanlara kariyer hedefini nasıl koyacakları, kendileri için kariyer hedefleri doğrultusunda ne tip adımlar atmaları gerektiğini öğrettiğimiz eğitimler. Evet. Burada e, alt başlık olarak şunları söyleyebiliriz. Doğru bir C V nasıl hazırlanır? Veya bir mülakata çağrıldığında etkili bir mülakat nasıl yapılır? Günümüzde biliyorsunuz çok, son derece e, çok sık kullanılan te, temellerden bir tanesi de online mülakatlar. Mesela online mülakat nasıl yapılır? Bunların tamamı çeşitli önceden hazırlanmış senaryolar doğrultusunda iş arayana öğretilebilir. Bunları öğrenmiş olan iş arayan da İş müracaatını doğru zamanda doğru yere doğru yapar. Eksikliğini gördüğü, kendi kariyerinde eksikliğini görmüş olduğu yetiler varsa bunları nerelerden tamamlayacağını, sosyal medyayı nasıl kullanacağını ve bir mülakata çağrıldığında o mülakatta neleri, kimin neden sorduğunu, o sorulara nasıl ve ne şekilde cevap vermesi gerektiğini de bilir hale gelir. Bunların tamamını biz iş arayanlarımızın işverenlerimizle buluşmalarında doğru noktayı, doğru kesişim kümesini oluşturabilmeleri ümidiyle öğretebiliyoruz. Ciddi sayıda iş arayanlarımıza bu anlamda eğitim verdik Çanakkale'de. Zaten dediğim gibi semeresini de sonuçlarını da pozitif anlamda topluyoruz. Bunun dışında bir de kişinin kendisini tanıması gerekli. Bizim mesleki yönelim test bataryası diye adlandırdığımız bir bataryamız var. Bu batarya kişinin kendini profesyonel anlamda tanımasını sağlıyor. Avantajlı yönlerini, dezavantajlı yönlerini ortaya çıkartan, kişinin kariyer basamaklarını ilerletirken hangi noktalarda zorlanacağını, nerelerde avantaj yakalayabileceğini kendisine söyleyen ve ona meslekler öneren bir batarya. Çanakkale'de çok ciddi sayıda kişiye mesleki yönelim test bataryası uygulaması yaptık. Ve sonuçları itibariyle de çok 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 iyi neticeler aldık. Ee, zannediyorum Türkiye'de en fazla kişi bazında, yani bu iş arayan bazında en fazla sayıda mesleki yönelim test bataryası uygulayan il müdürlüğü Çanakkale İl Müdürlüğü oldu bu dönemde.
Peki bu eğitimleri illaki İşkur aracılığıyla iş bulmak isteyen kişiler mi alabiliyor? Yoksa normal hani İşkur'a başvurmadı ama iş arıyor. O kişiler de başvuru yapabiliyor mu?
Yok.
Bu C V hazırlama vesaire konularında.
Şöyle söyleyeyim. İşkur'dan e, bu hizmetleri almanın temel koşulu İşkur'a kayıtlı olmak.
Kayıtlı.
İşsiz olmak değil bakın, ayıralım.
Hı hı.
E, İşkur'a kayıtlı olmak temel e, nokta.
Kayıtlı olmak.
Hı hı. İşkur kaydı çok kolaylıkla yapılabiliyor. Gerek e, internet üzerinden yapılabiliyor, e-devlet üzerinden yapılabiliyor. Aynı şekilde biz Çanakkale'de çeşitli noktalarda İşkur her yerde sloganıyla, bunu hatta projelendirdik de, İşkur her yerde sloganıyla Çanakkale'nin çeşitli noktalarında iş arayan danışmanlarımız marifetiyle standlar açıyoruz. Oralarda kayıtlar yapılabiliyor. Yani bize ulaşmak çok kolay ve bu ulaşmanın neticesinde önce İşkur'a kaydımızı oluyoruz. Sonrasında da danışmanlarımızın tavsiye edecekleri yöntemlerle ilgili eğitimleri veya e, efendime söyleyeyim programları, kurs programları da çünkü düzenliyoruz. Kurs programlara iş arayanlarımızı veya kayıtlı iş arayanlarımızı diyelim yönlendirebiliyoruz.
Evet, şimdi geçen yılın bir de oranlarına bakalım. Hani iki bin